Selamlar herkese. Gördüğünüz üzere bugünkü konumuz Galaxy Tab S6 Lite. Efendim kendisi 10.4 inç büyüklüğünde bir ekrana sahip. 7 mm kalınlığında. Üstüne baktığımız zaman bir adet 3.5 jack girişi bulunmakta. Kulaklık için ve hatta arada bilgi vereyim. AKG desteği var. Eğer bir Samsung üst segment telefon aldıysanız veya AKG destekli bir kulaklığınız varsa yine Dolby Surround seste alabiliyorsunuz. Mikrofon bir adet, stereo hoparlörün bir tanesi. Sağ tarafına baktığımız zaman power, ses kontrol, bir mikrofon daha ve 1 TB'a kadar microSD kart desteği olan bir yuva, 1 TB'a kadar, tekrar söylemek istiyorum. Ve stereo hoparlörün bir diğeri, ayrıca USB 2.0 destekli C-Type girişi var efendim. Arkasına baktığımız zaman da bir adet 8 megapiksellik 1080p 30 FPS'lik kayıt yapabilen bir kamera. Öne baktığımız zaman da keza aynı şekilde 5 megapiksellik bir kameraya sahip ki bu da çerçeve dışında bulunmakta. Rengi gül kurusu rengi, 3 renk gelecek diye biliyorum Türkiye'ye. Keza S Pen de aynı renkte gelmekte. Tabi kameram benim çok profesyonel olmadığı için şu an sanırım şu açıdan gösterirsem size az çok rengi görmüş oluruz diye düşünüyorum. S Pen'in şarj özelliği bulunmamakta. Yani uzaktan kumanda özelliği olarak kullanamıyorsunuz. Bu Note 10, Note 10 Plus'ta olduğu gibi bir ufak çevirmelerle zoom in, zoom out veya menü arası geçiş veya Note 9'da S10, Note 10 Lite'da kullandığınız gibi kullanamıyorsunuz. Fakat eski Note 8'de olduğu gibi yine temassız işlemlerde kullanabiliyorsunuz. Yine menüde kullanabiliyorsunuz ve tabii ki yine baskıya duyarlı olacak şekilde size destek veriyor. Burada Tab S6 modelinde standartta kamera altına bunu oturtuyordunuz. Burada işler biraz daha farklı. Sağ tarafa power tuşunun alt tarafına direkt bunu oturttuğunuz zaman cuk diye oturuyor. Bakınız sallanınca da düşmüyor. Bu da güzel bir işlevsellik katmış. Muhtemelen bilerek buraya aldılar. Çünkü sol tarafı bu taraf klavyeler ve kılıflar için, yani buraya kalemi tutmak istediğiniz zaman garip garip tepkiler alıyorsunuz kalemden. Hatta durmuyor da. Bakınız. Böyle enteresan enteresan hareketler içerisinde üzerinde. Dediğim gibi bunun temelde duracağı yer klavyenin sağ tarafı. Efendim. Şimdi gelelim iç donanımlara. Kendisi 4 GB RAM, 64 GB dahili hafıza, Android 10, One UI 2.1 ile gelmekte kendileri. Şuradan hemen bir geri kalan kısımlara bakalım.
Bataryaya baktığımız zaman 7040 mAh batarya var. Fast Charge desteği var. Kutu içerisinden 1.55 Watt'lık bir adaptör çıkıyor. Ama elinizde 2.0 veya işte 45 Watt, 25 Watt varsa direkt destek alabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Geri geldiğimizde depolamaya baktığımızda depolamada 64 GB'lık alandan şu anda içerisinde biraz bir medya var ve PUBG yüklü. Adobe'nin birkaç tane programı yüklü. Bu durumda bile 42 GB'lık alan var ama zaten 1 TB'a kadar destekli SD kart takabiliyorum. Bir geri gelelim. Hafızaya baktığımız zaman da 4 GB'lık alandan bize takribi 1.4 1.7 arası bir şey kalıyor derken bakınız 1.4 kaldı. Bir ortalık temizleyelim bakayım. Bunu ben çok kullandım. Yaklaşık bir 4-5 gündür elimden düşmedi. Hatta şarjı da aşağı yukarı 1,5 gün kadar gitti bu arada, onu söyleyeyim. S Pen'le denemeler yaptım. Adobe'da biraz denemeler yaptım. Render yaptım. Çok belli etmedi. Bu 1.6 GB'lık alan beni rahatsız etmedi yani. Ama tabii Android'in genel bir sorunudur bu. Hala çözülemedi, hala çözülemedi. Şimdi bu cihazı tanıtacağımı söylediğimde Instagram'dan sormuştum sorular var mı diye. Önce o soruların cevabını hemen bir hızlıca vereyim. Akabinde devam edelim. Stereo hoparlörü var. Hatta bununla birlikte Dolby Atmos desteği de kendisinin mevcut. Bir yukarıda, bir de aşağıda olmak suretiyle zaten iki tane hoparlörü var. Herhangi bir sorun yaşamazsınız sesle alakalı. Dolby Atmos'la birlikte zaten Dolby Surround sesi elde edebiliyorsunuz. Gayet başarılı. Kids Mode içerisinde kurulu geliyor. Ekran kaydı burada. Game Launcher içerisinde aramayın. Android 10 ile birlikte Game Launcher'dan çıkarılarak ana menüye alındı. Güvenlik klasörü var. Knox desteği var. Hatırlarsanız M31'de yoktu. Ama Tab S6 Lite'da Knox desteği var. Çok önemli çizimleriniz, çok önemli notlarınızı direkt oraya saklayabilirsiniz efendim. Bu kısmına geçelim. Ben S Pen'le not alırken eğer elimi üzerine koyarsam elimi alır mı? Ben şunu şöyle doğru bir alayım. Görüntüde alalım. Aynen. Şimdi bir tane kayıt oluşturalım sıfırdan. Şöyle bir şey bitirelim. Şimdi yazı yazayım. Ben de yazım bir o kadar kötüdür ki sormayın. Tabi oraya değil. Doğarken güneş ardından tepelerin. Şimdi zaten elim üzerindeyken herhangi bir sıkıntı olmadan yazabildim. Sorun olmadı. Parmağımla da şu an yazabilirim. Eğer çok sıcaktan, çok terden herhangi bir sorunla karşılaştıysanız sağ üst noktaya basarak buradan parmakla çizimi kapat dediğinizde sadece navigasyon olarak kullanmanızı sağlar. Ve diğer bütün çizimler S Pen'e devam eder. Şunu hemen tekrar açalım biz geriye.
Ve el yazım dönüştürebilir mi dijital yazıya? Tabii ki. Burada sağ altta gördüğünüz bir metne dönüştürür efendim. Bastığınız zaman sayfadaki bütün yazıları algılayarak direkt dönüştürür. Benim bu berbat yazımı dönüştürmüş mü? Doğarken güneş ardına tepelerin nitekim dönüştürmüş. Ben okuldayken öğretmenlerim bunu okuyamıyordu. Evet, gayet, gayet doğal. Ben de okuyamazdım şahsen. Kopyala dediğimde bunu direkt dijital halini kopyalar. Herhangi bir yere gönderebilirim. WhatsApp olur, işte ne bileyim kafama göre veya bir yere kopyalayacaksam yapabilirim. Dönüştür dediğimde de ilgili aldığı bütün satırları bana bunu dönüştürerek verir ve ben üzerinde bunun çalışma yapabilirim hala eğer ihtiyacım varsa. Tekrar geri gelelim. Bir soru daha vardı. Akabinde bunu şimdi bitireceğim çünkü bu konuya girersek çıkamayız. Büyütece basacağım. Diyelim ki burada sayfalarca not var. Ama benim içerisinde sadece bir kelime ve ondan sonraki paragraflara ihtiyacım var. Ne yapacağım? Büyütece bastım. Yani şöyle bir tepe yazayım. Ara dediğimde gördüğünüz üzere direkt burada tepeleri buldum. Bu da el yazılarında, notlarda muazzam bir kolaylık sağlıyor. Öneririm, kullanın. Evet, şimdilik not kısımlarını bitireceğim. Çünkü dediğim gibi buna girersek çıkamayız. Zaten bunlarla ilgili çok detaylı bir video çekeceğim efendim. Gelelim ses kısmına, desibele. Gel bakalım telefon sen şöyle. Şimdi normalde telefonla tabii ki desibel ölçüm yapılmaz. Ancak arkadaşlarımda desibel metreler vardı. Test ettik. 1 ila 2 desibel arası fark ediyor ki bu zaten insan kulağında aman aman bir fark yaratmıyor efendim. Hemen şuradan ben dosyalarımdan bir müzik indirmiştim. Açayım ve kontrol edelim bakalım. Hatta bir de meraklar vardı. Dolby Atmos sesi arttırıyor abi diyorlardı. Dolby Atmos'un amacı sesi arttırmak değildir bu arada. Kapatayım. Arada bu merakı gidermiş olalım. 82 desibel gayet başarılı. Hatta 85'e kadar çıkmış sanırım. Gayet başarılı. Hatta yeterli ve geçerli bir ses. Hatta bir de Dolby Atmos açıkken bakalım. Dediğim gibi Dolby Atmos'un amacı temelde ses arttırmak değildir. Bu size çevresel ses, surround ses denen mantığı yaşatmak içindir. Sağdan gelen kurşun soldan gitsin, işte soldan gelen uzay mekiği sağdan uzasın gibi işler için kullanılır. Teşekkürler telefon. Ama zaten ben desibel metre aldım bir tane. O da gelince bir sonraki denemelerde daha profesyonel çalışacağız efendim.
Ve son olarak da isterseniz bir kameraya inceleyelim. Akabinde sunumumuzu bitirelim. Evet, şu anda tam olarak güneş batımına denk geldiğimiz için tabii biraz karanlık çıkıyor şu anda ama hem cihazın kendi mikrofonlarını kullanıyoruz kayıt için, hem de fotoğraf ve video kısmına bakalım. Fotoğrafta bize 200 optik zoom ve ana kamera kullanma imkanı sunuyor. Gördüğünüz gibi görüntü sabitleyici bulunmaktadır. Elimin titremesini direkt alabiliyoruz. Canlı odakta bulunmakta. Tabii ki bu dijital olarak yapılıyor sadece. Videoda bize 1080p'de 30 fps kadar destek vermekte. Daha fazla geldiğimiz zaman da Pro Mode, panoramik, yiyecek ve hiper geçiş seçenekleri mevcut. Gene bir de isterseniz ön kameraya bakalım. Ön kamerada çok büyük bir kötü durum yok baktığımızda. Şu an şöyle tablet olduğunu düşünerek bunu değerlendirmek lazım. Esas amaçları bunlar bunun değil. Ama fotoğraf istediğin zaman iş görür. Evet, yeniden selamlar. Efendim, son tahlilde baktığımız zaman baskıya duyarlı kapasitif bir S Pen, 4 GB RAM, 64 GB dahili hafıza, 1 TB'a kadar arttırabiliyorum. Surround ses elde edebiliyorum. Çift hoparlörüm var. Ve Fast Charge desteğine haiz bir cihazla 2600 lira fiyat Mayıs 2020 itibariyle fena fiyat değil. Alınabilir. Öğrenciyseniz veya çizimle işiniz varsa, öğretmenseniz ziyadesiyle işinizi görür. Ancak bir dipnot, bu cihazın DeX desteği yok. Yani HDMI bağlayıp USB kısmından görüntü elde edemiyorsunuz. Sadece Smart View ile Smart View destekli bir televizyonunuz var ise oraya direkt görüntü aktarabiliyorsunuz. Ancak maalesef herhangi bir kablo yordamıyla görüntü başka bir lokasyona aktarılamıyor. Bu da dip bir bilgi olarak kalsın. Evet, şimdilik Tab S6 Lite'ın donanımsal özelliklerini ufak bir göz gezdirdik. Bundan sonraki kısım işlevsellik. Daha eğlenceli videolarda görüşmek ümidiyle şen ve esen kalın. Hatta mümkünse evde kalın. AVM'lere hiç gitmeyin.